Saygıdeğer Başkanım, bu isimlendirme komisyonunun bir dosyası. Pendik'te iki caddemize Sultan Vahdettin ve Sultan Abdülhamit Han ismini veriyoruz. Fakat Millet İttifakı ortakları zannediyorum İYİ Parti'de dahil olmak üzere buna hayır oyu verdiler, veriyorlar. El Hafız, Es-Seyyid, El Mücahit, El Bozkurt ünvanlarının bu aralar yakıştırıldığı Sayın Kılıçdaroğlu'nun takipçileri bugün Sultan Vahdettin ve Sultan Abdülhamit Han isimlerinin caddelere verilmesine hayır oyu kullanmışlardır. Ben bu büyük çelişkiyi ve tutarsızlığı milletimizin takdirlerine arz ediyorum. Sultan Abdülhamit Han ve Sultan Vahdettin Han'ın ruhları